Bu pehlivanlarımız eski baş pehlivanlarımız. Evet. Hay maşallah. Ağır muhtarımız Şaban Bey. Hadi alkış yok mu alkış? Evet. Hadi. Şu pehlivanı bir alkış mı? Hay maşallah. Hay maşallah. Allah Allah. Allah. Muhammed Mustafa Keskinoğlu Sayın Dernek Başkanı'na yazdırınız.
Mustafa abi. Mustafa abi. Konuş da siteye atayım sen hadi şimdi.
Hacı dayı, şu iki tane pehlivanımı göreceğim.
Şu gürültüden şey yapalım onu.
Az dur he? Konuş konuş oraya gidersin sen.
Şimdi çok güzel bir, bu sene güzel bir şenlik yaptık. Geçen sene gördüğümüz noksanlıkları bu sene yapmadık. Bu sene biraz büyük yaptık.
Meydan açalım.
Bizi biraz yordu ama çok güzel oldu. İnşallah gelecek sene daha da bu seneki gördüğümüz hataları gelecek sene yapmayacağız.
Siyasilerden kim geldi abi?
Siyasilerden
Hepsine teşekkür ederim.
İlkadım Belediye Başkanı, Kavak Belediye Başkanı, Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı Şaban Bey geldi, katıldılar.
Şöyle dön. Evet.
Onların da saat 2'de şeyleri vardı, bayramlaşmaları nedeniyle bir gibi sahamızdan ayrıldılar onlar da.
Sponsorları sayabilir misin? Size kim sponsor oldu yani?
Sponsorlarımız iyiydi. Genellikle ağırlıklıydı bu sponsorlar. Sayın Çakır, Sesa İnşaat, 1000 lirayla başta o geldi. Şaban Arlı, Keskinoğlu Hijyen Tunahan Keskinoğlu, Sedat Kundıra, Su Yapı, Güçlü Palet, Şerafettin Beygül, Gül Yap,
Evet alkış alkış. Evet. Bir güzel alkış yapalım.
efendim, Kavaklar Yağlama Yıkama, Mehmet Keskinoğlu, Sarıcıoğlu Petrol, Cennet Mobilya Yusuf Arlı gibi böyle şeylerimiz vardı.
Vergisi yok. Vergisi yok bu alkışın. Hay maşallah. Hay maşallah. Allah kuvvet versin. Evet.
Aklıma gelenler şu anda bunlar.
Ağalık adaylarımızı şöyle hazır ön tarafa alalım.
Herkese teşekkür ediyorsun ya.
Sponsorlarımız da bize sponsor oldukları için çok teşekkür ediyoruz.
Ağalarımızı. Meydana çıkmaya ön tarafa alalım şöyle.
Bir dahaki sene de daha fazla bekliyoruz onları.
Meydana çıkmaya cesareti olmayanlar en az eski baş pehlivanlarımızdan Fedai Fedi Aslan abimiz, eski baş pehlivanlarımızdan Fedi Aslan abimizden Ağırlı Köy Muhtarı mıydı?
Baytar'ı gördün mü ya? Nerede? Ablamın.
Ağırlı Köy Muhtarı abimiz bir güreş gösterisi yapacaklar. Şaban Dere, eski Ağırlı Muhtarımız Şaban Dere. Beyler bu pehlivanlarımız baş pehlivanlar, baş eski. Az müsaade edelim. Hadi beyler, az açalım. Bu Pehlivanlarımız, eski baş pehlivanlarımız. Evet. Hay maşallah. Ağırlık muhtarımız, Şaban Bey. Abi hoş geldin. Bayram bayram olsun. Hadi alkış yok mu alkış? Oğlum. Oğlum. Şu pehlivanı alkış mı? Hay maşallah. Hay maşallah. Allah Allah. Allah. Muhammed Resulullah. İki yiğit çıktı meydana. İkisi de birbirine merdane. Alkışlarla diyelim maşallah. Ay gözünü seveyim. Şaban dayıma bak sen be. Pire gibi. Evet değerli misafirlerimiz, bilet satışlarımız devam etmektedir. Lütfen bilet satışlarına iştirak edelim. Beyler oturalım, oturalım abi. Oturalım ya da boşaltalım bak. Arkadan gelen öne geçiyor. Arkadan gelen.
Avni Bey.
Abi oturalım az, oturalım.
Bayramın mübarek olsun. Yanaşma. Duygu ve düşüncelerini alalım.
Beyler bir miktar para bulunmuştur.
Anlat, anlat.
Bir miktar para bulunmuştur. Kaybeden benim yanıma gelsin.
İyi.
Paranın miktarını ben bile bilmiyorum vallahi.
Memnunsun yani. Kalabalık da iyi.
Arka cebime koyuyorum. Sahibi gelmezse geri. Buna göre. Abi oturalım az, oturalım az ya. Vallahi sesim kısıldı ya. Tamam. Gelmezse kalır derine. Evet oturalım, oturalım beyler.
Evet Şakir Efendi hoş geldin.
Sahibi gelmezse
Duygu ve düşüncelerini alalım.
çok küçük bir
Piknikle ilgili anlat.
yalnız ya lütfen oturalım.
Düşünce güzel. Geçen sene yoktum.
Bak çocuklarımız göremiyor.
Bu sene çok hoşuma gitti.
Emmi, ihtiyarlar ön tarafa gelsin. Gençler az gelişin.
Devamını istiyoruz.
İhtiyarlar öne gelsin. Gel dede.
Hacı. Senden alalım. Hacı Yaşar. Nasıl oldu bu sene, iyi midir?
Güzel.
Kalan sonunda Mehmet dede.
Çok güzel. Çok. Sever abi tanımayın sen.
Otur.
Bayram mübarek. Tanıyorum.
Ha.
Otur.
Geçen sene de geldik, bu sene de geldik. Bu sene güzel, daha güzel hem bu.
La oturun da aşağı, otur
Teşekkür ederim.
Daha güzel
aşağıya.
Yemez mi?
olacak inşallah.
Evet beyler, pehlivanlarımız güreşe başlıyor. Ay gözünü sevdiğim şuna. Ya emmi bu sana küçük gelmez mi ya? Bu bir küçük bir şey. Ana baba derdine gözü de kesiyor ya. Ha? <laughs> Birini kırma ha. Gözünü seveyim. Aha. Ana. Ufağımış ama hüneri büyük. Dayı.
Ay maşallah.
Hacı sen bizi kapak yapan, İsmail'le bizi kapak yapıver şeye.
Ufak tefek ama Şaban abinin yüreği büyük.
Siteye doğru.
Beyler az oturun, az oturun.
Şapkasıyla beraber.
İsmail Yamanoğlu, duygu düşüncelerini alalım.
He.
Piknikle ilgili ne düşünüyorsun? Söyle şimdi.
Ne gibi?
Ya düşüncelerini alalım. Nedir? İyi midir?
Bu leş hoşuma gitmedi. Milletin önüne kesiyor.
O olumsuzlukları pek söylemesen ya.
Neyi söyleyeyim oğlumla?
Tabii.
Güzel oldu.
He, gelecekte devamını.
Senin destanların hoşuma gitti.
Benim değil, Şerif'in destanları.
Öyle mi?
Aha.
Öyle mi? Ha, ben seni zannettim.
Biraderim o. Ben sadece siteye attım.
Güzel oldu. Hacı'yla 2-3 gündür burada muhabbet ediyoruz.
Yavaş yavaş aman vurma gözünü seveyim bir yerini kırar.
Enişte
Ya yeğenim az çık.
nasılsın, nasıl?
Çok iyi. Çok.
Bak kırmızı lamba yanıyor bak.
Aman hacı az çık.
Çok iyiydi, iyiydi, iyiydi.
Bu adamlar çok kötü güreşiyor yeğenim.
İyiyimdi, iyiyimdi.
Evet, Cennet Mobilya'nın şeyini alalım,
Ediyle budu gibi aynı baksana sen.
Evet, AKBELEN Köyü Dernek
düşüncesini.
Ah gözünü seveyim.
Başkanımız Sayın Mustafa Geçkinoğlu bu şenlikleri bu şekilde bayramın ikinci günü yaptığı için çok teşekkür ediyoruz.
Adamın gözü de kesiyor arkadaş ya.
Hakikaten köyümüzün dışarıdaki olan tüm kardeşlerimizin bir araya gelmesi, bu şenliklerde bir olması çok güzel olmuştur.
Ay maşallah. Allah Allah. Ya Allah. Ay maşallah. Ah gözünü seveyim. Bir alkış.
Bundan sonrasının devamını da başarılarla diyorum.
Ay gözünü seveyim.
Bu şenliklerimizin her yıl tekrarlanması için bütün var gücümüzle beraberlik, birlik beraberlik içerisinde olmamızı ve bunlara katkıda bulunmamız için ve her türlü imkanlarımızı sunmaya devam edeceğiz.
Ay maşallah. Şaban dayı elini soktuğun yere dikkat et. Gözünü seveyim. Başımıza iş açma.
Çok teşekkür ediyorum.
Maşallah.
Kendilerine saygılar sunuyorum.
Biz de teşekkür ederiz. Bayram mübarek olsun. Hoş geldin.
Ne oluyor ya? Baba ne yapıyor bu ya? Kardeşim bu BMC direksiyonu değil. Pat pat vuruyor adamın kafasına. Lan ya lan. Lan Şaban abi yavaş sen ne yapıyorsun? Bu pehlivanlarımız eski baş pehlivanlarımız. Öyle. Ay maşallah. Abi torunlarımız Şaban Bey. El alkış yok kardeş yok. Ali. Süper bir alkış mı? Ay maşallah. Ay maşallah. Allah Allah. Allah. Muhammed.